Şuradan alıyor suyu. Hı. Hı. Tavşan mı? O yana kadar illa ne oldu? Şuna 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 şuna. Ne yaptın anne? Ay, ay.
Aa, su götürüyorlar ha.
Su götürüyor su.
Şeyi durduracak.
Orada su mu var?
Orada şeyde
Dereden su akıyor.
orada bir yer yapmış ama oradan su alıyor.
İncir
Şeyler suluyor.
Anam.
Satıyorlarmış onu.
Lap incirini.
Hı. Karar. Dünya incir baksana.
Satıyorlardır bebeğim. Ay maşallah maşallah maşallah.
Yani işte kesmediklerine böyle çok veriyor işte.
Maşallah. Hadi.
Kesmediklerine veriyor.
Şuradan alıyor suyu. Bak hele. Anne. Aa, köpek yatıyor orada. Bir şey yapmaz dayı kız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim Gözümden kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nagihan. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Arkadaşlar yavaş yavaş büyümeye başladık. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Hepiniz Benim Gözümden kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız? Dikenli incir toplayacağız. Bunun bir diğer adı da lap inciri. Bizim burada lap inciri diye geçiyor. Şöyle toplayalım. Su görmediği için biraz küçük kalmışlar. Ama olsun bakalım. Şöyle irilerinden irilerinden alacağız. Tadı çok lezzetli. İnanılmaz lezzetli bir tadı var. Diğer aşamalarını da sizlere göstereceğim bunun.
Şöyle bakın. Arılar, böcekler de nasibini almışlar. Çürümüş. Ne kadar lezzetli olduğunu buradan artık anlayın şöyle. Çivi gibi tikenleri var. İnanılmaz. Bu da kaktüs familyasından. Ee, şu dalını kopartıp koyduğunuz zaman yanına iki tane taş koyduğunuzda kendiliğinden bitiyor. Su falan istemiyor. Dediğim gibi kaktüs ailesinin bir üyesi de bu. Rabbim ne güzel yaratmış ya şunu. Bakar mısın? Biz sabah yel çıkmadan toplamalıyız ki yoksa rüzgar çıktığında bu dikenlerini inanılmaz savuruyor. Ve her yerimiz şu an
Bize batırıyor.
şu an yel olmadığı halde ayaklarımıza bile yani şey girdi, diken girdi. İnanılmaz dikenli.
Güzel.
Teşekkür. Çok olgunlaşmış.
Hı?
Çok olgunlaşmış.
Tamam şimdi yiyeceksin işte onu.
Tam olgunlar iyi olmaz ya.
Neden almadan gittin güzel eldiveni?
Anne öyle toplayabilecek misin?
Eldiveni bana ver de sen bir şey beceremeyecek. Getir bana.
Eldiveni orada eldiven var.
Ben de şey alayım. Poşet alayım. Ah.
Ay çok şey bu dikenli. Çok dikenli, nasıl alayım? Çok iri iri.
Geç. Poşete.
Aa, mavi poşeti götürdün kız.
O yana koy, onu da al, şunu al, şunu al, şunu, şunu al, şunu. Şunu al, şunu al, şunu.
Topladığımı da götürdün.
Şunu al, şunu al.
Ne bileyim ben teyzemin oradakine koyacağım. Al vereyim. Ağır ya ben.
Şunu alsan poşet o karıya.
He? Aynı şey değil mi? Ona koyuver. Ne olur mu toplayacak? Şuna bir iki tane şöyle.
Maşana zor kopar.
Sen görüyor musun? Otur oraya. Ay, eşlemiş galiba o.
Önden tepelerini al işte.
Şey suyu aktı.
Böcek o, böcekli o.
Ha, böyle suyu aktı. Sinekler zaten belli yani. Hani bak nereyi gördüğüne bak.
Bir daha da geldiğinde uçlarındakiler olur.
Ne kadar zor kopuyor.
Yavaş.
Ah! Aşırı tikenli. Boşa dikenli incir dememişler buna. Arkadaşlar bakın. Ne yaptın anne?
Şey süpürdüm kızım. Kalanın tüyünü.
Ha. Süpür bakalım.
Unuttum içinde.
Gitmiştir ha. Neyse evin orada hallederiz onu.
Bazıları açıyor geçmez.
Ha?
Bazıları açıyor.
Açalım.
Ha, oran şey güzelmiş görüyor musun?
Oranki güzeldi evet.
Hı.
Şimdi bunu süpürge lazım ama ya. Neyle süpüreceğiz bunu?
Ottan bir şey şu şu zeytin dalı var ya.
Şu o çalıları bak, aha orada şeylerden kopar kopar versin. Kulüpler iner.
Dikenleri gitsin diye böyle süpürüyoruz. Yoksa inanılmaz bu dikenlerle temizlenmez bu.
Zahmeti çok.
Evet.
Yemesi güzel.
Yemesi çok güzel. Evet, şimdi temizlemeye başladık. Bunu temizlerken çok dikkat etmeniz gerekiyor. O kadar dikeni savruluyor ki. Poşet resmen diken içinde kalmıştı. Bunu iki üç kere soğuk suda yıkıyorsunuz. Yoksa kesinlikle dikeni gitmiyor.
Şu şekilde iki üç kere yıkadıktan sonra zaten dikenleri kendiliğinden gidiyor ama yine de tedbir amaçlı doğrarken biz çatal kullanıyoruz. Şu şekilde. Koyun dolabınıza. Soğuk soğuk alıp yiyin. Arkadaşlar bu buraya kadar izlediyseniz kanalımı çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle de tabağımız.